Merhabalar, Estethica'dayız. Bugün sizlere sevgili dermatoloğumuzla beraber burun dolgusu ile ilgili bazı aydınlatmalar yapacağız. Şimdi sevgili hocam merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
Bu hani internette dolaşan işte 15 dakikada burun estetiği vesaire, anlayacağınız gibi bu aslında bir plastik cerrahi işlemi değildir. Burun dolgusu işlemi, daha doğrusu ameliyatsız burun düzeltme işlemi nedir hocam tam olarak?
Şimdi bazı hastalarımız, bazı danışanlarımız burun eğriliklerinden ve burun ucu düşüklüğünden dolayı bizi başvurmaktadır. Şimdi bazılarının tedavisi tabii ameliyatlıktır, ben direkt söylüyorum onlara ve bazıları ameliyat olmadan da burundaki eğrilikleri ve o düzensizliği dolguyla ve kombine tedavi, yani botoks ve dolgu kombine tedaviyle düzeltebiliyoruz biz bunu. Burun dolgusunun işlem süresi genelde 20 dakika 15 dakika sürmekte ve genelde dolgunun ömrü normalde bir yıldır ama burunda 2 yıla kadar devam edebilir. Yani dolgu 2 yıla kadar kalıcılığı devam edebilir. İşlem tekniği aslında tabii ki bunu burun dolgusu sadece uzman hekimler ve profesyonel hekimler tarafından yapılması gereken bir işlemdir. Çünkü ben çok görüyorum. Mesela merdiven altında yapılan burun dolgular vardır. Ve nekroz görüyoruz bunu. Yani burun ucunun tamamen işte kaybını görüyoruz ve bu da insanın ömrü boyunca bayağı bir mutsuzluğuna sebep olabiliyor böyle sıkıntılar. O yüzden burun dolgusu sadece ve sadece profesyonel hekimler tarafından yapılması gereken bir işlemdir. Ve hastalar genelde çok mutlu oluyorlar. Yani bu kadar sonuç beklemiyordum diyorlar hastalar. Yapıldıktan sonra çok mutlu oluyor ve burun ameliyatına yakın bir sonuç oluyor genelde burun dolgusunda.
Harika. Doktorumuzun da dediği gibi çok kısa süren bir işlem olduğu için estethica'ya gelebilir ve kolaylıkla rahat bir şekilde kısa bir sürede bu işlemi yaptırabilir ve tatile gidebilirsiniz. Ama hocam herkes bu işlem için uygun mudur?
Genelde 18 yaşından sonraki herkes uygundur. Ama mesela diyelim burun ameliyatı geçiren hastalar ya işte iki kere iki kereden fazla burun ameliyatı geçiren hastalar genelde riskli hastalardır. Çünkü bunların damarlanması farklıdır ve genelde nekroza yatkın hastalardır. O yüzden onlara çok yapmamak gerekiyor. Tekrar kendi plastik cerrahi doktoruna veya kendi doktoruna onun için başvurabilir ama genelde burun işlemi daha önceden işte burun ameliyatı geçirmeyen hastalar daha güvenli hastalardır. Onlara çok rahat bir şekilde burun dolgusu yapılabilir.
Peki hocam, bu işlem yapıldığı zaman kişi hemen bunun etkisini görebiliyor mu?
Bunun etkisini anında görüyorlar zaten hastalar ve bir hafta sonra tam oturur. Yani %80, %90 etkisini anında görüyorlar. Bir hafta sonra bu tamamen oturmuş olur ve bütün şişlikler indikten sonra hastalar tamam burunları çok güzel bir şekilde iniyor. Yani güzel bir şekilde oturur.
Eğer sizler de ameliyattan korkuyorsanız ya da böyle bir şeye zamanınız yoksa burada uzman hekimlerimiz tarafından güvenlikle burun dolgusu işlemini yaptırabilirsiniz. Hepinizi Estethica'ya bekliyoruz. Sevgiler.